Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir dakikayın. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ee, altmış saniye sonra, bu arada yanımda Yusuf da var arkadaşlar.
Selamünaleyküm, izleyemiyorum ama bir bakayım görüntüsüne gelelim.
Oğlum normal işte. Arkadaşlar altmış saniye sonra Skibidi Toilet'in yeni bölümü geliyor. O kadar heyecanlıyım ki şu an.
Abi kanalım yemin ediyorum videosunu atacağım artık.
Arkadaşlar
İzlemek istiyorum, merak ettim.
çünkü arkadaşlar e,
İzlerim dedi, ben çıktım abi siteden.
tamam. Arkadaşlar e, çünkü şey neydi? on iki gündür yeni bölümü bekliyoruz. E, gerçekten. Hemen size şeyi de göstereyim arkadaşlar.
Abi.
Yeni bölümle ilgili fotoğrafı. Bakın. Bu arkadaşlar. Bu altmış ikinci bölümdeki dayı. Yani testereli vardı ya. İlk göster. T V. Ben sesimi kapat. Arkadaşlar.
Tamam, ben de kapatayım ama izlemeyeceğim zaten. Sana sesi gelmesin.
Ekranda T V Woman, Speaker Woman ve Kamera Woman var. <laughs> Arkadaşlar şu an abi T V Woman suratı niye öyle? Arkadaşlar o kadar heyecanlıyım ki yemin ediyorum çabuk gidin izleyin diyeceğim de. <laughs> Yani nereye diyeceğim acaba bu videoyu? Abi. Onun.
Evinizi renklendirecek Ikonoplex anahtarlar Günsan'da.
Dur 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 dur. Başladı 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 başladı.
Renk renk insan.
Arkadaşlar gerçekten çok heyecanlıyım. Bir bir. Bir dakika bir dakika. Sesi az kısın. İki dakika kaldı. Uh. Uh. Arkadaşlar bu kadar delirdiğime bakmayın. Gerçekten <laughs> çok heyecan. Yusuf başlıyor vallahi. Sen izlemeyeceksin ama. Arkadaşlar sesimi açtım bu arada. Yusuf.
Ya yemin ediyorum merak ettim ya.
Yusuf şu an bir yirmi, on dokuz, bir on on saniye. Yani şunu söyleyeyim ekranda.
Berat sen
Şunu söyleyeyim fotoğrafında e, T V Woman, Kamera Woman ve Speaker Woman vardı.
yemin et ya abicim, önceden düşündüm. Acaba yeni bölümlerde T V Woman, sonra Kamera Woman, Speaker Woman acaba birlikte de Ulaşır mı diye dedim.
Oğlum üç Bilmiyorum. Üç şey.
Neyse Berat, ben kapatacağım. Sesi geliyor bana.
Tamam.
Ben geri hiçbir yerden spoiler yemek istemiyorum.
Tamam, hayır hayır.
Sen gelince ararsın.
Şey şey. Hayır hayır bekle bekle. Ee, zaten şu an bağışlamadı, kırk saniye var. Ee, şöyle. Yani bu ne bileyim, bunun işi mi bekle? Ama bilmiyorum. Hadi ben arkadaşlar şu an sesimi kapattım.
Tamam. Ama sakın sesini açma. Sesi çok geliyor.
Tamam tamam. Huh, yirmi saniye. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız inanmıyor. Onun için ilk gösterim yapıyor ve başlıyor başlıyor. Tut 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 tut. beş, dört. Reklam gelirse senin ananı. bir. Bismillah. Aha kaç dakika? Gözükmüyor. Oh. Ona ananın. Hayır. Oha. Oh. Oha adamlar füzeyle sık. O ne kız? Oğlum o ne? Kim sıktı? Ağzını açak. Ne oluyor burada? Arkadaşlar titanları yakalamışlar. Oğlum döve döve gidiyorlar lan. Ağzını burnunu kırıyor. Ne oluyor lan operasyon? Vay oh. Aha. Aha. Speaker woman. Arkadaşlar. Lan öldürün öldürün. Aha kamera mı? Hop. Cehenneme döndü. Abi bir dur. Bir dur. Arkadaşlar abim bağırıyordu, kusura bakmayın. T V Woman da geldi. Kamera Woman, Speaker. Ha biz kaldırırız işte. O ne lan? Alfa da gel. Ay ananın. O ne lan? O ne lan kim? Ha şu Alfa geldi, Alfa. Ay Alfa geldi. Motherfucker. Bu niye hayır dedi T V Woman? Oh. Oh oh kim geldi? Hayır. Prof. Profesör geldi.
Hayır, ordu geldi. Lan biz kaldık. Hii, herkes kaçtı, bir biz kaldık. Hii, ölmesin o. Hayır. O. Lan. Üzüldüm ben ona. Ne oldu be? Nereye, nereye ışınlandı? Oo. Bu kim? La bu kim? Pro, şey Profesör T V mi? Ne özelliği var bu adam? <gasps> Bir dakika, bir dakika. T V Arkadaşlar. Ee, bölüm. Bölüm. Bölüm çok güzeldi. Kaç dakika? Bölümün dakikasına bakabilir miyiz? üç dakika mı? Kaç dakika oğlum bölüm? Dur şuradan öğrenirik şimdi bak. Yeniliyoruz sayfayı, tamam mı? Bölüm biraz uzun oldu arkadaşlar.
Pogasa.
Hmm. Bölüm üç dakika.
Yakıt Emniyet Sistemi. YES. Tüm istasyonlarda yüzde yüz garantili L P G ile Petrol Ofisi.
Oha. Ya bir yürü git ya Allah aşkına. Arkadaşlar. Lan bu ne? Bok gibi kalite. Ha. Arkadaşlar şu kameraman mı öldü yoksa? <laughs> O ne lan? Biri helikopter skibiciyle gidiyor, Speakerman. Bak şu çok iyi be. Arkadaşlar. Ama bak. Gerçekten işimiz bitti. Oğlum bu gerçek G-Man mi yoksa sahte mi? Pro Titan kameraman. Titan Speakerman. Oğlum onları parazitlerlerse işimiz biter. Yemin ediyorum bak. İşimiz biter onları parazitlerlerse. Lütfen. Oğlum bak oğlum ne biçim sinirlendiler la. Ağızlarını burnunu ağzına çekir. Ver bıçağı. Aa.
Abi bu da çok şey ya. Ama bak Speaker Woman'la ne o? Alfa. Alfa ile Speaker Woman içine etti. Burada da Kamera Woman sıkıyor adamın suratına suratına. O ne? Ya burada bu tarıyordu Speaker'ı. Kalk kalk. Ölmemiş. Dururu. Um, tam sıkacakken Alfa geliyor. Ortalığın içine ediyor. Atlayışı çok güzel değil mi? T V Woman beğenmedi. Burada ben ne geldiğini anlamadım. Burada tuvalet sürüsü mü geldi? O <gasps> profesör gelmiş orada. Evet. Bak bak. Baba baba. Bak. Bir sürü geliyorlar. Bakın arkadaşlar yukarıya doğru bakın. Profesör var orada. Bak kırmızı gözü. Şun var ya profesör. İyi şey, şey değilsin ha. Bu da kaçıyor. T V Man'le. Koş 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 ama var ya. Şu kameramana üzüldüm lan. Geliyor. Aa. Gözlük takıyor bir de hıyar. İpsiz. Çık diyor. Bunlar burada. Ubu. Lan mal mısınız? Öleceydiniz. Işınlanmaz. Şu dayı mavi ışın atıyor. Ben onu anlayamadım. Ve neyin kapısı açılıyor? Kimin kapısı açılıyor sizce? Bakın şöyle bir şey diyeyim. Tamam mı? Ana sayfaya geliyoruz. Buradan bu abonelik. Dafuk. Bakın. Video çok uzun oldu biliyorum. Nerede abi o? Burada. Pardon bu değil. Yanlış açtık. Bu.
Milyonere getirdiğin her arkadaş için hem sen hem arkadaşın ellişer lira değerinde milyon puan kazanın.
Bakın bunu diyordum işte. Abi bir yürüyün gidin ya. Lütfen.
Bakın şimdi arkadaşlar. Burada T V Woman'ı bizi getiriyor, tamam mı? Bir yere götürüyor, bir tane bilim fuarına. Ve burada bir sürü profesör kameraman var. Burada işler çalışıyor ve bir sürü profesör ve burada ne gördük? Titan kameramanın logosunu gördük ve bir sonraki bölümde Titan kameraman geri dönmüştü. Ya ya. Ve burada da Profesör T V Man'i gördük ve bir sonraki bölümde arkadaşlar Titan T V Man'in öküz kadar güçlendiğini göreceğiz. Çünkü bizim kankalar, bizim diğer Titanlar e, parazitlendi herhalde. Yani oğlum Upgrade Titan kameraman parazitlenirse Upgrade Titan Speakerman gene parazitlenir. Ya da onları tamamen öldürdük mü? Onları tamamen, yani onları Titanları tamamen öldürdüler mi? Bir tek Titan T V Man mi kaldı? O sesi hatırladınız mı? Bakın iyi dinleyin. Bu arada bu arada burası T V Man'lerin mekanı. Duydunuz mu o gıcırtı seslerini? Tam bir Titan sesine ait. Bizim de Titan kameraman ve Titan e, Speakerman onların elindeyse ve geriye bir tek Titan T V Man kalıyorsa arkadaşlar bu yüzde yüz Titan T V Man. Tamam mı? Bunu aklınızdan çıkarmayın. E, teorilerimi söyleyeyim. Bir sonraki bölümde arkadaşlar Titan T V Man'i yüz yani yüz, illaki göreceğiz. Yani ya göreceğiz yani onu. Görmezsek adam <laughs> değil. Yani Titan T V Man'i göreceğiz arkadaşlar. Yani en büyük, bu çok büyük bir teori, başka ne söyleyeyim yani. Evet, Titan T V Man'i göreceğiz. Ee, bir dahaki bölümde bu kadar büyük bir savaşın oldu yani. Bir dakika lan. Ben bir şey gördüm orada. Ben o kadar hızlı gitti ki.
Ben izledin mi?
Bir dakika Yusuf, videoyu çekiyorum. Aha.
Ne nasıl ya?
Arkadaşlar. Bakın. Arkadaki yeşil ışık kimin sizce? Tabii ki de Dafuk'un ya. Yani Dafuk orada ama kendisini göstermiyor. Direkt ışınlanıp bakın yok oldu. Bak. Şibidi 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 yazıyor. Şu gerçek G-Man galiba. Arkadaşlar gerçek G-Man olması bilmiyorum. Fake G-Man'i tekrar nasıl canlandıracaklar. Bilmiyorum. Yatırmışlar.
Ay anam. Arkadaşlar aklıma çok kötü bir teori geldi. Bakın. E, Profesör Toilet'ın buradan bizim savaştığımızı nasıl biliyor? Nasıl biliyor? Nasıl? Bak hatırlarsanız arkadaşlar, e, bir altmış beşinci bölümde şey oldu. altmış beşinci bölümde Profesör Toilet el sallayıp kaçtı. Değil mi? El sallayıp kaçtı. Nereye kaçtı? Tam bizim olduğumuz alana kaçtı. Bu savaş aynı anda oluyor. Bizim olduğumuz yere geldi ve o tablette gördüğümüz profesör arkadaşlar, o da maalesef fake. Çünkü nereden anladım biliyor musunuz? Tam tam olarak şeyin yanında, yani G-Man'le aynı boyutta. Nasıl oluyor oğlum aynı boyutta G-Man'le? Bu daha büyüktü G-Man'den. Daha çok büyüktü. Daha öküz gibiydi yani G-Man'den. Sıçtık yani, ne bileyim. Titan T-Man'i göreceğiz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.